Selam arkadaşlar. Bana bugün ormanda değil. Dur. Aa, arkası var. Aa, bizi çevirdiler. Aa, bizi çevirdiler. Muhabbet kata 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 geliyor, kata geliyor, kata geliyor, kata geliyor, kata geliyor. Yapıştırın arkadaşlar. Nereye kaçacaksın lan? Kata geldi, kata geldi oğlum, ben seni bırakır mıyım? Son vuruş için bekleyen Ogün Demirci. Zın ilk aldı, ikili yapıştır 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 yapıştır, totem bastım. Kanka vallahi böyle madem atıyorsunuz ben de attım. Şurada basamayacaksın. İkinci kilimi de alıyorum inşallah. Zın! Allah kahretsin, bunu da kata çaldı baba, yapıştır yapıştır. Devam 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 devam. Mükemmel başladık. Flash'ını alırız. En kötü flash'ını alırız. Zaten koridora gelmişiz. Var mı bir şeyiniz, yok mu bir şeyiniz? Artist. Oğlum S harfi yaptım birinci levelde lan. Ama ulti yok işte, ne yapacaksın kadar. Evet arkadaşlar, bugün pentalı bir Samira oynayacağım. Yüksek ihtimaller dahilinde. Çünkü bu çar hayvanı bir çar. Like atmayı unutmayın arkadaşlar ve abone olmayı unutmayın. Direkt başta söylüyorum, hallederim. Bir daha konuşmasını yapmayalım. 26 santim bel kıran ne lan? Aa, 26 santim demişken aklıma şey geldi. O değil, dur. Tava aldım moruk ben. Ben tavayı yamuk sandım, tamam mı? Gittim geri değiştirmeye. Öteki tavalara baktık. Neyse kadın geldi. Dedi başka tavaya bakacağız. Şimdi dedi ki seninki dedi kaç santim dedi. <laughs> Fişe baktım. Çaktırma. <laughs> Dedi 26 santim. <laughs> Dedim keşke. <laughs> Şaka şaka. Komik mi lan? Ha? Tava muhabbetinde santim muhabbeti varmış beyler. O yüzden ya ne. Öyle deyince bir ben şok oldum. Fişe baktım bulamadım falan. Muhabbet çok karıştı, anlatamadım da. Kapışırken bir yandan. Aha aldım lan. Aha bunu da alıyorum lan. Senin nasıl alırım lan? Dur moruk. Şimdi beyler 1600 paramız var. Çok zorlamaya gerek yok. Döndükten sonra kıralım zaten. Aha. Aha. Onu tutmadı ama olsun. Hadi oğlum. Patla oğlum. Pat. Yavrum beni. Güzel bekledin Lülücüm. Eline koluna ayağına sağlık. Bu arada tava yamuk değilmiş. Tavanın tasarımı oradaymış tavanın. Ya döndüğüm zaman kralım da çok zorluyorum işte. Dönüyorum dönüyorum dönüyorum. Gel merhem ol yarama. Tam dönüyordum. Dönüyordum, yakalan lülü lülü, ölme lülü, ölmedin. Kesersin lan. Aha. Ay, aa, aa. Hadi milyonlar adam, muhabbete bak ya. Ben ne yapacağım? Ayakkabı alacağım, bir de bir tane de pot alacağım. Çıkalım şuradan. Kızlar gelin bakayım buraya. Gel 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 gelerek yapıştırdım moruk. Ben bunların içine girdim. Anan arvadını. Anan arvadını. Öldü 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 öldü. Sen gel bakayım şuraya. Hadi be, direkt kaçtı, tam yapacak bir şey yok. <clears throat> Lan ne oluyor? Gene ne oluyor lan? Gene bizim adama mı giriyorsunuz lan? Gel lan buraya. Direkt kaçış, direkt kaçış. Ananı satayım, ne oluyor? O ses neydi lan? Ha? Ha? Yok öyle bir şey, yok öyle bir şey. Hasar yiyormuşum, yiyormuşum hasar. Gel ama fark ederse terk eder lan. Aynen öyle bebeğim, açarsın kaçarsın. Tamam, 6 oldum. Bu saatten sonra Samsun'un sesi lazım bize. Aha. Aha. Bir dakika. D. D tamam mı? D. Adamım tanklıyor zaten, S harfi geldi. Adam yok mu adam? Adam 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 adam. Master gelmiş, alttaymış lan, görmedim. Nerede gördüm? Aha. Gel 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 Master gel. Gel kapışalım, sen de direkt kapışmaya giriyorum, bakalım ne olacak. Bak şimdi.
Zıng zıng zıng. Bir de böyle. Aha, mükemmel oynadım lan. Her şeyi kusursuz kullandım neredeyse. Güzel. Her skill'den sonra bir tane düz vuruş sizin harfinizi arttırıyor. Bu çok önemli. Baba iksirim var. Param yok. Param yok. Bunu alıp devam edeceğim. İtem bitmiyor. Can çalmam da var. Her türlü toparlarız bence. Oo, nasıl üstüme oynuyorlar. Tekim ya. Gel. Hadi. Hadi erkeksin ya. Gel. Gel erkeksin ya. Gel. Öyle bir şey yok. Dur. Dur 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 dur. Şimdi bir tane daha harf vurayım. Bekle sen bekle. Bak L oldum. L oldum. L olacağım. A olacağım şimdi. Gel lan buraya. Abi kaçma işte be. Kaçıştı direkt kaçış. Kata gerek kalmayacak sana hayatım. Ama öyle çalış yok. Bomba patlayacak, ben de ölmedim lan. Bir şey gelir mi gelmedi. Bak ibneye bak, büyüklerimi çalıyor tipe bak. Beyler dönüş dönüş direkt dönüş. Yo ananı. Hayır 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 ultin yok. Aha. Aha. Allah ölüşe bak bizim. Yani o kadar da abartma kata bence yani. Tamam bunu aldık. İkinci item bu olacak. Aşk şarabın içerim. Tez gelse de ecelim. Oy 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 oy. Zing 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 kü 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 kü. Gerek kalmadı be, yapıştır. Tam gaz devam. Gene ben burada takılsam beni bir şey öldürür mü acaba? Aramızda dağlar var. Aramızda dağlar var. Aha Master yaklaşıyor bize doğru. Master'cığım gel bakayım. Bir vurduk. Tamam. İki vurduk. Üç vurduk. S olacağız da S olacağız da uzağa kaçtık ama ölmedin mi lan, helal ölmedin lan. Devam. Öl, öl vallahi ölmedi lan, en son yanıyordu. Kalkanına yediğim. Ölmedi yine ölmedi. Gel. Gel kapışalım. E Q Q olmuyor. Aha, kapışma başladı beyler, kapışma aha beni bozdu. Sen nasıl beni bozarsın lan? Sen nasıl bozarsın lan beni? Bozuşa bak, bozuşa güzel bozdu ama ha. Helal olsun. Tanklasam ürünün ultisi var mı? Madem girdik artık ölüme girelim. Ah kötü oynadım burada. Ya devam edecektim, o ikileme düştüğüm için öldüm. Şimdi ebediyi de alıyoruz, son item. Şimdi arkadaşlar ben bunlarla tek takıla kapışabilir miyim? Bence kapışırım. Niye kapışmayayım? İzle. Master da geliyor. Master'la beraber kapışacağım oğlum sizle. Gel buraya gel. Gel gel gel. O pazara gitmeye de iyiydi. Bay bay. Ama senin atlamana. Şimdi başlayacağım ama kızdırıyorsun beni ha.
Aa bittin. Oğlum ben de dalga mı geçiyorsun lan? Ha? L oldum L. Bir tane daha yok mu? Bir tane daha yok mu? Master geliyor, Master geliyor. Gördüm gördüm gördüm. Master'ın canı yok ama. Master aşağıdan gelirsen görürüm, yukarıdan gelirsen görürüm. Tam buradasın. <laughs> Zı ananı sattığımını. Bir şey diyeyim. Master Z kata 4 kişi burada şu an ve ben oraya yaklaşıyorum. Büyük ihtimal kuadram var. Geldim. Yapıştır oğlum, yapıştır oğlum. Yapıştır oğlum. Affetme. Affetme. Ananı arvadını, ananı arvadını. <laughs> Ananı arvadını senin gibi karakterin ona koyayım. Sen nesin sen? Bu ne lan? Oğlum böyle bir saçma bir şey yok ya. Ya açın ha, vadiyi de açın, her şeyi açın, oyunu bitirmeye çalışın. İpneler. Kızlar ben geliyorum lan bir de tekrar. Bu sefer 3'te 3 mü ne olur ne biter? Penta olabilir mi? Geldim. Katanın canı yok Allah'tan. Geldim mi? Nereye kaçıyorsun? Nereye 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 nereye? Sen gel buraya. Gel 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 gel. Bak bak kaçışa bak ya. Aha aha aha. Hayır. Geberme. Ben onun peşini bırakmam bu arada bak. Base'e gidene kadar kovalayacağım. O çocuk base'e kadar kaçacak zaten. Derken. Aha. Aha burada da biri var. Bilerek ultiye basmak istemedim. 3. Ananı sattım ya. Ulan demek ki orada Zed'e vurabilsem uzak kaçtı. Vallahi pental. Tek atman normal mi? Değil. Değil kanka. Şu ebediğim bitseydi daha önceden tek atacaktım. Abi inanılmaz çar. Selam çikolatam, ben geldim. Gel. Gel kapışalım gel. Gel kapışalım gel. Gel kapışalım gel. Kaçma. Kaçma lan. <laughs> Aha gene toplu olay ver. Abi quadra. Ne olur yetişeyim, ne olur yetişeyim. Ogün ver şarkıyı. Ver şarkı. Ananı. Aha. Dur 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 geleceğim dur. Abi içim eriyor abi. Abi bu ne be abi. Abi penta yok. 15 saniye penta Zetmit'te 10 saniyem var. Kata onu eritirse ben flash'ım var. 10 saniye. Kata yap bu şekil. Kata. Abi. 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 <laughs> Ya şunu başta yapsan da ölmesen. Ha, pentayı atsam ben de gözünü sevdiğim be.
Sen ne geliyorsun lan? FF geldi be. Abi bu nedir ya? Huu, çok iyiydi be. Evet arkadaşlar, sağdan dünkü videomuza aşağıdan abone olmayı kesinlikle unutmayın. Yarınki videoda görüşmek için zili açabilirsiniz ve ben unutmayın videoyu. Yarın görüşürüz, öpüyorum. Bay bay.
Shooter, Shooter, Kala, Tushik, Shiki, Briki, Iftamke, Rossiya, Letsa, Shooter, Shooter, Kala, Tushik, Shiki, Briki, Iftamke, Rossiya, Letsa, Shooter, Shooter, Kala, Tushik, Shiki, Briki, Iftamke, Rossiya, Letsa, Rossiya, Letsa, Rossiya, Letsa, Rossiya, Letsa, Rossiya, Letsa, Rossiya.